Kerem Asaf'la kitap okumaya başlıyoruz. Birinci kitabımız hangisi oğlum?
Bu.
Evet, ne kadar güzel görünüyor. Birlikte bakalım mı? Adı neymiş? Çöle Dokun. Bir Dokun Hisset kitabı. Hadi bize açar mısın? Birinci sayfasından başlayalım.
Bir.
Aa, neler varmış burada? Bu ne?
Cüz.
Ne bu?
Çok cüz. Bir tane var.
Dikenleri var. Ne bu? Adı ne?
Çok cüz.
Kaktüs. He. Sivri mi bu? Dikenleri batıyor mu?
Kapatıyor.
Bu cız mı yapıyor?
Cüz diye bak.
Bu sesi kaktüs mü çıkarıyor?
Hı?
Kaktüsten mi geliyor bu ses? Bir daha yapar mısın?
Den.
Nasıl ses çıkarıyormuş?
Tak.
Tak tak, kaktüs diye mi ses çıkarıyor?
Diye.
Aa, peki bu hangi hayvan?
Sinek.
Sinek. Nasıl ses çıkarır sinek?
Vız diye.
Vız diye mi ses çıkarır? Peki bunun altındaki ne? Bu ne? Kayanın arkasına saklanan ne?
Gemo.
Bir bukalemun mu? Evet, galiba bir bukalemun. Ne yapıyorlar burası?
Bu da bir şey.
Bu da abisi mi?
Hı?
Aa, bunun karnı neden böyle?
Üzüm çok
Yumuşak mı?
yumuşak.
Bir göster bakalım bize.
Yumuşak değil, yumuşak değil.
Nasıl?
Aa, yumuşak değil.
Sert mi?
Sert.
Buradan baktın mı? Hı? Buradan onun biz tenini mi hissediyoruz?
Hı?
Biz onun derisini mi hissediyoruz buradan?
Hı?
Derisini mi hissediyoruz?
Hı?
Evet, hadi bakalım burada ne saklanmış peki?
Çiçek yemon.
Gerçek bu kalemun mu?
Hı?
Aa, gerçek bu kalemunmuş gerçekten. Evet, saklanmış değil mi?
Ne şekermiş.
Hadi bakalım diğer sayfamıza bakalım mı? Başka neler varmış dokun hissette? Aa, bunlar hangi hayvanlar böyle?
Deveye ama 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 arkadaşı istemiyormuş.
Arkadaşı ne istemiyor?
Su istemiyor.
Su istemiyor mu?
Evet.
Susamamış mı?
Susamamış. Bir, bir şey içmiş.
Bir kez içmiş. Bu su mu içiyor bu deve?
Ve ben de su içmek istiyor.
Sen de mi içmek istiyorsun?
Hı?
E o zaman sana da su getireyim. İçer misin su getirsem?
Hep bir bardakta doldurmuştun ya.
Tamam, onu mu getireyim?
Hı? Getir.
Tamam, getireyim, hemen içelim. İçiyor musun suyunu oğlum?
Hı?
<laughs> İçiyor musun suyunu? Çok mu susadın sen? Hadi bakalım.
Afiyet olsun. Hadi deveye bakalım mı? Devenin tüylerine baktın mı?
Ne baktım?
Yumuşak mı?
Yoksa.
Çok güzelmiş değil mi?
Hı?
Çok güzelmiş değil mi oğlum?
Küçük küçük sinekler.
Küçük sinekler mi gelmiş buraya?
Ha, buraya küçük sinekler.
Aa, peki develer nerede yaşar oğlum? Burası neresi?
Kum.
Kumlar mı var?
Ha, kumlar var bak.
Evet, kumda yaşarlar. Doğru. Burası bir çöl mü acaba?
Nasıl?
Evet, çöl. Hadi çevirelim sayfamızı. Acaba başka... Aa, orada bir şey mi saklanmış?
Hani gerçek deve.
Gerçek deve saklanmış bir çöl değil mi? Çölde resmi var. Aa, çok güzelmiş. Hadi bakalım.
Ama ama gerçek deve kitaba gelemez.
Evet, kitaba gelemez gerçek deve. Doğru söylüyorsun babacığım.
Gerçek deveye kitaba gelmemeli.
Evet, neredeler gerçek develer? Çöldeler mi?
Hep öyle.
Tamam babacığım. Bakalım arka sayfada hangi hayvanlar varmış. Aa, bunlar ne?
Mirkette bir Afrika var.
Mirketteler mi?
Bak, bak erkek.
Aa, bir akrep.
Onları yiyebilir.
Çok dikkatli olmalıyız. Evet, bu bir akrep. Bu?
Yiyebilmiyor onları.
Bu mirketin karnını gösterir misin bize?
Bak.
Karnını. Aa, bu karnı mı? Yumuşak galiba değil mi?
Oradan ne yapacak?
Evet, ne kadar güzelmiş. Hissediyoruz karnını, tüylerini. Çok yumuşak. E peki tüyleri yok mu?
Ama şey yok ki. Hı?
Yok mu tüyleri?
Hı, yok.
Aa,
Maalesef şu yayını yapmamışlar.
unutmuşlar mı?
Hı, şu yayını unutmuşlar.
Maalesef unutmuşlar oğlum. Bir dahaki sefere yaparlar o zaman değil mi?
Hı?
Söyleyelim yapsınlar.
Hı? Ama yapmıyorlar.
Söyleyelim. Yapmıyorlar mı?
Hı?
Yaparlar.
Şunu yaparlar.
Tamam, sonra yapsınlar. Peki bunlar ne? Bunlar da mirket.
Ya, onlar demek ki kendileri yumuşak değil.
Değil mi bunlarınki? Evlerine mi saklanmışlar?
E bununki değil bunun.
Bununki yumuşak. Tamam. Peki burada saklanan ne?
Mirket.
Aç bakalım. Aa, ne varmış?
Mirket.
Gerçek bir mirket mi? Benziyorlar mı bu mirketlere?
Onu bir bu mirkete benziyor.
Tamam babacığım, hadi çevirelim sayfayı. Oo, bu ne?
Kuş.
Bu bir antilop mu?
Benziyor. Burada da çocuk konuşuyor.
Gerçek antilop mu var burada da?
Hı?
Kaç tane antilop var bu sayfada?
Beş, altı, Üç, beş, bir, iki, üç.
Say bakalım. Bir, iki, üç tane varmış. Peki antilopun tüylerine baktın mı?
Üç, saat.
Çok mu sert?
Ne?
Yumuşak değil mi? Çok sert yapmışlar tüylerini.
Hoşça Hı?
Çok mu sert yapmışlar?
Hı?
Galiba çok sert.
Hı?
Boynuzlarına baktın mı antilopların?
Ne yapıyorsun? Hı, amca benim boynuz olmaz ki.
Mama yiyormuş antilop bak. Var babacığım antilopların sivri boynuzları var bak.
Peki geyik?
Geyiğin de mi var boynuzları?
Hı?
Var mı?
Evet.
Peki bunların da benziyor mu? Geyiğe mi benziyorlar antiloplarda?
Hı? Boyu, boyu uzun vardı.
Uzun uzun boynuzları var öyle mi? Peki bakalım diğer sayfada neler varmış. Hadi göster bize. Antilopların arkasında neler var?
Hı hı.
Evet, burada neler var? Bu ne?
Bu çekici diyor.
Cır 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 mı diyor? Ne diyor?
Dı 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 diyor.
<laughs> Aa, çekirge, evet. Bu hayvanlar ne peki?
Çavuş kuşu. Bak bu
Otobüs kuşu mu yoksa bir deve kuşu mu?
gemi kuşu.
Evet, bir deve kuşu.
O da örümcek var.
Ne var?
Örümcek.
Nerede?
Bak.
Hani göster bize.
Bak orada.
Göster nerede?
Bak.
Parmağınla gösterir misin?
Bak burada.
Aa, örümcek deve kuşlarını mı yiyecek yoksa?
Ne?
Gelmesin deve kuşlarına söyle.
Örümcek geldi. Kızım. Örümcek geldi.
Kaçın deve kuşları, kaçın.
Kızım ne kuşu?
Örümceğe söyle yemesin oğlum.
Örümcek. Neden yiyorsun onları?
Yeme de.
Değil mi?
Deve kuşlarını yeme örümcek. Deve kuşları çok güzeller. Aa, tüyleri mi varmış?
Hı?
Tüyleri var galiba deve kuşunun.
Hı? Sakın yeme bunları.
Çok güzeller deve kuşları değil mi oğlum, yemesin.
Sakın yeme örümcek.
Tamam, ben yemem o zaman Kerem Asaf.
Ne yersin sen?
Ben
Örümcekler ne yer?
örümcekler sinek yer, arı yer, böcek yer.
Ayı nerede? Ayı nerede?
Onlar havada uçarlar. Benim benim yuvama gelirlerse yerim onları.
Ayı nerede ayı? Havan nerede?
Bak burası benim yuvam.
Nerede?
Bak bu ağları ben yaptım. Örümcekler ağ yapar. Gördün mü yuvamı?
Örümcekler ağ atıyor örümcek adamlar.
Evet. Örümcek adam da bir örümcek, o yüzden o da ağ atar. Bak ben de ağ yaptım. Bu ağları ben yaptım.
Salamat. Git.
Nasıl nasıl ağ atar örümcek adam? Piu, bir daha at babacığım.
Salamat. Salamat. Örümcek adamlar salamat.
Gel bakalım, gel bakalım. Buraya gel. Nasıl yapıyormuş?
Örümcek adamlar salamat.
Bir ağ at bakalım. Piu, piu.
Ay, örümcek Saranır.
Tamam, hadi gel diğer sayfalara bakıp.
Hem ağzına hem saranır.
Evet, ağlarıyla sallanırlar değil mi?
Hı?
Hadi gel, kitabı bitirmedik ama bize bir sayfası kaldı, onu da gösterir misin? Hadi otur bakalım. Aa, otur otur, burada neler varmış çok merak ettim, gel gel.
Bak bir yan, yan, bir yan bak.
Hadi gel gel, hepsini göster bize.
Bak bir yan, yan, bak bir yan.
Yılan mı?
Hı?
Ama ayağımızla basmıyoruz değil mi kitabımıza babacığım? Üzülür kitabımız.
Hı?
Hadi otur.
Ama yanı
Hayır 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 lütfen basma. Hadi otur bakalım. Evet, hadi bize yılanı göster parmağınla. Evet, nasıl ses çıkarıyor yılanlar? Ses mi yaparlar?
ye.
Evet. O zaman önünde kim var söyleyelim, yılana dikkat etsin. Bu hangi hayvan?
Çiki.
Tilki, söyle yılana dikkat etsin oğlum. Aa, kuyruğu ne kadar güzelmiş. Sallanıyor.
Çiki kita çiki ama bu derste.
Dikkat et yılana de oğlum, uyar tilkiyi.
İnanın çıkartın.
Tamam ederim Kerem Asaf, sen benim tüylerime dokundun mu? Bak ne kadar yumuşak tüylerim var.
Hep sanki biraz sert.
Sert mi?
Hep sanki biraz sert.
Aa, aslında ben çok yumuşağım Kerem Asaf.
Biraz çok ses ama olsun.
Ama olsun, sağlık olsun değil mi?
Hı?
Sağlık olsun.
E birazcık ses olsun.
<laughs> Birazcık sağlık olsun. Tamam peki. Bakalım burada bütün hayvanlar bu sayfada buluşmuşlar. İsimlerini söyler misin bize?
Hı?
Hangi hayvanlar var bu sayfada?
Gel. Piyano, çavuş kuşu. Migit. Ancop deve.
Bu
Çavuş kuşu.
deve kuşu.
Hı?
Deve kuşu değil mi?
Çiki.
O da tilki. Evet, kitabımızın sonuna geldik galiba. Evet, kitabımızın adına tekrar bakalım mı?
Hı?
Çöle dokun. Çok beğendik değil mi oğlum?
Hı? Ay.
Çok beğendik değil mi kitabı?
Hı?
Sonra tekrar okumak ister misin?
Hı?
Tekrar okumak ister misin sonra?
Hayır, evet.
Hadi göster bize böyle resmini. Tut bakalım elinde.
Bak.
Çok sevdin değil mi bu kitabı?
Hı?
Ne kadar güzel bir kitapmış.
Artık bunu annemize verebiliriz.
Tamam, sonra başka kitap mı okuyalım?
Annem nerede?
Bakarız nerede diye. El sallamak ister misin?
Bye bye.
Bay bay.